Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Ben Bücür. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi yepyeni mis gibi bir videoda tekrardan beraberiz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün sabah uyandım. Dün bu köyde kaldım. Bakın köy böyle güzel bir köy, su falan var burada. Burada kaldım bugün. Arkadaşımı ziyarete geldim. Köyden kimseyi tanımıyorum. Sabah bir uyandım. Şöyle bir not. Bugün benimle köprüde buluş, anlatacaklarım var. Ben de hemen gittim. Trakyalı'ya sordum. Bizim Trakyalı'nın yanına geldim. O bu köyde kalıyor. Ne diye sorduğumda çok şaşırdı. Dedi senin Haylaz'la ne işin var? Neden diye sorunca arkadaşlar Haylaz sadece birilerine bir şey anlatacağı zaman veya birilerine önemli bir not bırakacağı zaman gelip veya görüşüp gidiyormuş. Trakyalı dedi ki tüm köyü boşaltıyoruz. Köyde sadece sen kalacaksın dedi. Ve ben de hemen şu an köprüye gideceğim. Ne olup ne bittiğini çok merak ediyorum. Şu biftekleri alayım, yolda acıkırım falan. Yiyecek bir şey kalsın yanımda. Nereden iniyorduk? Buradan iniyorduk. Siz de bu sırada videoya yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hop, iç içe girdik. Yorum ve like atmayı unutmayın. Bir şeyler yapın ya. Bir abone olun. Bir şey yapın. Şu bir gülsün be. Gülmesin. Şu tipe bak. Neyse. Aha, Haylaz burada. Ha, gördüm lan, bu değişik bir tip ama ha. Vallahi hiç güvenilir de değil ama Trakyalı'nın dediğine göre güvenilir. Selam Bücür. İsmini nereden biliyorsun ya? Biliyorum. Ney? Seni neden buraya çağırdım merak ediyorsun. Öncelikle seni bu saatte çağırdığım için üzgünüm. Ama gerçekten önemliydi. Köyde son birkaç gün dolaşan bir söylenti var ve senin bu işi çözebileceğini düşündüm. Devam edelim. Söylentilere göre köyümüzün suları zehirli ve bu çoğu kişiyi hasta ediyor. Tabi sadece insanları değil, tüm canlıları bu zehirden etkileniyor. Benim bildiklerim bu kadar dostum. Ancak duyduğuma göre ağır bekçisi bu konuda bilgiliymiş. Eğer dediklerimden sonra hala ilgileniyorsan ağır bekçisiyle konuş derim. Kendisi dağın tepesindeki kalede bulabilirsin mi? Bu sular zehirli mi? Ben dün içtim bu sulardan. Yüzdüm ben burada. Aa, o zaman benim bağışıklığım var. Dün sadece ben burada yüzdüm ettim. Benim bağışıklığım olduğu için de beni seçti. Ama öyle olsa beni nereden biliyor? İsmimi falan. Şu kaleye gideceğim de kaleye baksana, burada öldürürler beni. Neyse, zaman geçmeden gidelim bir ağır bekçisiyle konuşalım. Belki o kadar da tehlikeli bir görev falan vermezler bana. Hop hop zıplayalım. Aa, patika yol var. Ya dağa giden yol patika arkadaşlar, ne kadar güvenilir yani. Oradan kayıp düşsem bile ölürüm ben. Bir de bana verdikleri göreve bakın. Allah aşkına ya. Çıkayım hemen. Hop.
Siz de arkadaşlar video fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Sizin için de yani yorumlarınızı dikkate alıyorum da atmıyorsunuz. <laughs> Atmadığınız için dikkate alamıyorum. Olsun. Hop. Aa, köyün bayrağı da var burada. Tamam. Kale bizim kalemiz o zaman. Aha. Ağır bekçisi de burada. Başka kimse var. Ateş falan yanıyor ya. Ya bu nasıl bir garip bir yer. Neyse çözeceğiz bunları. Bir saniye. Şu ağır bekçisiyle bir konuşalım. Bal kabakları var. Aa. Merhaba abi. Bücür. Geldiğine sevindim. Eminim köyümüze dolaşan söylentilerden haberdarsın. Evet. Bu söylentiler ne yazık ki gerçek. Bu işimi olumsuz etkiliyor. Atlarım zehirleniyor. Buna karşı gelebilecek tek kişi sensin. Bize yardımcı olmak istiyorsan kaleden çıktığın gibi sola dön, turuncuları takip et. Onlar seni balkabağı mağarasına götürecek. Balkabağı mağarası mı olur ya? Zehrin kaynağını ben mi bulacağım? Bana güven... Ya bana niye güveniyorsunuz? Bana sormadan etmeden ben size bana güvenin dedim mi ya? Ya bu kadar ağır bir yükü bana veriyorsunuz ama bunu da yapmak zorundayım arkadaşlar. Bu aşağıdaki sudan içen yoksa herkes ölür. Köyü boşaltmışlar. Herkes bana güveniyor. Benden haber bekliyorlar. O yüzden sanırım benim bu işi başarmam lazım. Yün burada, tamam. Düşmeyeyim ha. Şuraya falan baksana ya. Balkabağı mağarası mı olur ya? Heh, aa, cidden balkabağından mağara yapmışlar. Ay buradan atlasam su, ama sudan ne olacak ki? Aşağısında ne var? Blok. Çok çok ne olabilir ki atlasam? Acıktım ya, ben bir yemek yiyeyim de öyle atlayayım bari. Hop. Ah tamam tamam. Böyle. <gasps> Cidden balkabağı mağarası. Cidden zehirli iksir burada olabilir. Hani yoksa neden yapsınlar böyle bir yerini? Neden korunaklı bir yer yapsınlar böyle? Tamam, yavaş yavaş gideceğim. Düşerim düşerim belli mi olur? Hop. İşte de şöyle koyacağım ya. Ayağım kayıp. <gasps> İmkanı yok. Hiçbir şekilde imkanı yok. Ben buradan geçemem ya. Ben nasıl geçeyim? Ama geri döneceğim ya. Ama geri dönersem tüm köy benim canımdan önemli değil ki. Başarmam lazım bunu. Başaracağım ya, yok. Korkmayacağım. O kadar herkesin hayatı önemliyken korkaklık yapıp kaçamam. Burayı hızlı hızlı geçmem lazım. Yavaş geçersem düşerim. Tamam. Tamam. Ya ben tamam, buraya kolay da şunlara baksanıza, tek blok gibi. Ben bunlara nasıl atlayacağım? Şurayla atlarsam merdivenler kalıyor ama bunları yapamam. Ben burada düşer ölürüm yani. Düşüp ölürsem kimseye de faydam olmaz. Boşu boşuna ölmüş olurum.
Aa, tamam tamam. Söneceğim söneceğim. Tamam. Ya <laughs> başımıza durduk yere bela aldık ya. Sadece bir günle tatile gelmek istemiştim köye. Şuna baksana ya. Alevler içinde yanıyorum ya. Son hadi öleceğim öleceğim öleceğim. Yemek yiyeyim. Heh, tamam. Tamam ölmedim. Birazcık kalbim dolsun da bekleyeyim, zaten her yerim yandı ya. Görüyor musunuz? Pişmiş ördek oldum. Pişmiş ördek. <laughs> Ben tekrardan atlıyorum. Tamam. Korkma. Sadece atla. Hop. Tekrardan acıktım ya. Buraya da atlayabilirim sanırım. Atladım. Hızlı geçersem hiçbir şey olmaz. Sadece hızlı geçmem lazım. Hızımı alıp geçmem lazım. Buraya da geçtim. Ya bunlar acayip sık. Orada ne var? Orada birisi. Hey! Siz kimsiniz? Zarar verecek gibi durmuyor ama. Bilmiyorum ki. Tanımadığım etmediğim insan ya. Bu kadar engelin önünde ne işin var senin? Bekleyin, geliyorum, geliyorum. Tüm köyü ben kurtaracağım. Görürsünüz. Tamam. Heh, burayı da at. Kafam çarpmasın, kafam çarpmasın. Tamam. Bu kim? Hey! Bana da bakmıyor. Zararsız gibi gözüküyor. Ne, bir yana... Aa, kapı var burada. Burada da var. Furkan, ha Furkan tamam. Furkan. Çağırma kulak verdiğin için teşekkür ederim. Tüm köye bu söylenti yayan benim ve hepsi doğru. <gasps> Ben bunu yapan insanlara ihanet ettim ve köyü kurtarmak istedim. Ancak tek başıma yapamazdım. Bu yüzden seni buraya yönlendirdim. Çünkü senin başarabileceğini biliyordum. Pekala, lafı uzatmayalım. Yanındaki sandıkta işine yarayabilecek eşyalar var. Onları al. Patron odasına doğru yola çık. Yalnız dikkat et, yollarda korumalar olacak mı? Ne var burada? <gasps> Oha! Bunlar benim mi? Ya ben nasıl başa çıkacağım? Hangi yoldan gideceğimi niye söylemiyorsun? Furkan. Sağdan gideceğim ben ya. <gasps> Oha! Furkan! Kendin de giyip gelsene. Tek başıma buradayım. Aa burada, burada. Aa burada da var. Dur. Ben buradan gideceğim. Arkadaşlar köy için her şeye bedel. Hadi. Hop. Hop. Tamam. Gel lan. Gel lan. Siz kimsiniz de? Şey atıyor. Ok gibi bir şey atıyor bu. Elma yiyeyim. Elma yiyeyim. Hop. Aa bunlar uzaktan vuruyor. Tüm canım gidiyor. Beni öldüremeyeceksiniz. Zırhım güçlü. Tüm köyü kurtarıp her şeyi tekrardan düzelteceğim. Siz bekleyin. Bekleyin. Hiçbir şey yapamayacaksınız bana. Ve patronunuzu da öldüreceğim. Furkan sayesinde, ekipmanları sayesinde hepinizi öldüreceğim.
Bu da öldü. Şimdi sıra diğerlerinde. İlk başta burayı kapatalım, arkamızdan kimse gelemesin bari. İlk başta diğer yerleri de... Aa, tamam. Yani siz az kişisiniz. Siz bana <gasps> Aa, bunlar çok güçlü. Çok güçlü bu. Oha, ne yapıyorsun? Lan siz de köydensiniz. İhanet mi ettiniz? Mustafa, seni gördüm dün. Şerefsiz. Tamam, ölmeyi hak ettin ama. Sen ne yapıyorsun ha? Gel bakayım gel. Köyünüze ihanet eden adamlardan adam mı olur be? Bak bir de uzaktan vuruyorlar. Gel alsanıza yakından. Öldünüz. Beni kimse öldüremez. Ben bu köy için geldim buraya. Aa, burada da yol var. Burada da yol var. Hop. Hop. Öldünüz işte. Kurtulamazsınız. Tamam. Hop hop. Tamam. Bu da öldü. Hop hop. Sen de öldün. Çık bakalım. <laughs> Arkadaşlar tüm korumaları sonunda temizledim. Birazcık zaman aldı ama hiçbir şekilde zor olmadı. Çünkü bana Furkan'ın verdiği süper güçlü zırhlarla görüyor musunuz? Bakın. Şu şekle bak. Bana kim ne yapabilir? Patronun odası burada galiba. Sesimi duymuş olmalı. Erkeksen karşıma çık. <gasps> Ben yanlış mı gördüm ben? Daha adamı görmeden gel lan. Ah, oha, oha. Bu çok güçlü. Serdar. Patron sendin demek. Yıllarca bunu planladın değil mi? Tüm köye saldırı yapmak için. Serdar, sen olduğunu hiç tahmin etmiyordum. Bu muhtar, köyün muhtarı, muhtarlık seçimleri olacaktı. Muhtarlık seçimlerini kazanamayacağını anladığı zaman böyle bir plan yapmaya başlamış demek ki. He, ama bu kadar güçlü geleceğimi hiçbir zaman tahmin etmedin değil mi? Daha doğrusu köye ilk gün gelmiş olsam bile bana ters ters bakmandan anlamalıydım. Bittin artık. Artık muhtar da olamayacaksın. Köyün bir üyesi de sadece öleceksin. Benim 60 tane elmam var. Bana hiçbir şey yapamazsın. Alacağım o zehirli iksiri ve yok edeceğim. Al bakalım. Tüm köyü hemen hemen temizledim. Korumalar öldü. Bakın Serdar'ın da az canı kaldı. Benim canım bile gitmiyor. O yüzden o kadar rahatım ki. Kovaladı beni. Gel kovala. Kovalayacağın tek şey ölümün olur. Beni buraya getirtmekle çok büyük hata yaptın. Tamam. Arkadaşlar ölmesine son 3-4 vuruyor. <gasps> Ben ölüyorum ben. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Ölmedim. Unutmuşum. Elma yemeyi unuttum.
Bana aslında o benden daha fazla vuruyor. Ama benim elmam var ve zırhlarım da var. O yüzden bana hiçbir şey olmuyor şu an. Ama daha demin ölüyordum. 1, 2, hop 3. <clears throat> Arkadaşlar Serdar da öldü. Patron öldü. Şimdi buraya gidip bakalım. Başka bir şeyler varsa onları da öldürelim tüm. Zehirli maddeyi buldum. <laughs> Arkadaşlar zehirli maddeyi buldum. Bak dur, tuzak muzak var mı acaba orada? Bir etrafa bakalım. Yok, şu an gözükmüyor. Bu ne? Piston yok, kapı bu. Zehirli maddeyi buldum. Tüm köyü kurtardım arkadaşlar. Tüm köy kurtuldu. Zehirli maddeyi buldum. Hemen imha etmem lazım. Furkan, Furkan. Çıkıyoruz dostum, çıkıyoruz. Buldum. Bakın arkadaşlar şimdi izleyin. Hop, zehirli madde artık lavların içine karıştı. Ay, göremedik ama olsun. Artık zehirli madde lavların içine karıştı ve tüm köy, tüm insanlar, tüm hayvanlar kurtuldu bu sayede. Arkadaşlar kurtardığımıza göre ben buradan Furkan'ı falan alıp gideceğim. Siz de kendinize çok iyi bakın. Videoya like atıp yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Video fikirlerinizi de yoruma yazabilirsiniz. Bay bay.